Şimdi başka örneklerle de arkadaşlar değişken değerlik bulunmasına devam edelim. Evet. H2CO4 arkadaşlar. Burada oksijen 6A'da olduğu için eksi 2 değerlik alacaktır. Hidrojen 1A'da ve diğerleri ametal olduğu için arkadaşlar artı 1 değerlik alacaktır. Burada karbonun değerliğini yani yükseltgenme basamağını bulalım. 2 kere artı 1'den dolayı arkadaşlar artı 2 artı. Toplam yükü 0'a eşitleyeceğiz. Çünkü bu bir bileşik. 2 kere x 2x artı 4 kere eksi 2 eksi 8 eşittir 0. Buradan arkadaşlar 2 x eşittir artı 3 değerli ya da yükseltgenme basamağı bulunur. Evet. Evet, siyanür iyonundaki arkadaşlar karbonun yükseltgenme basamağını bulalım. Evet, şimdi bu soruda arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir durum var. O da şu. Şimdi karbon da azot da değişken değerlik alabilen elementlerimiz. Bu durumda kimin daha önce değerli, önce değerlik alma hakkı var onu anlamamız gerekiyor. O da şu şekilde oluyor. Karbon 4A'da olduğundan, azot da 5A'da olduğundan dolayı arkadaşlar elektronegatiflik değeri fazla olanın önce olan, kararlı olan değerliğini alır. Yani azot 5A'da, karbon 4A'da olduğu için azot öncelikle değerliğini alır ve eksi 3 değerliğini almış olur. Burada değişken değerliğe sahip olan arkadaşlar karbondur. Dolayısıyla işlem yapacak olursak x artı bir tane azot olduğu için eksi 3 eşittir. Arkadaşlar bu bir anyon olduğu için anyon yükü de eksi 1 olduğu için eksi 1 eşitliyorum. X eşittir buradan artı 2 yükseltgenme basamağı bulunur. Evet. Potasyum peroksitteki potasyum ve oksijenin yükseltgenme basamağını bulalım. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken durum şudur. Potasyum peroksit ismini de söylerken ifade ediyoruz bir peroksit. Peroksitlerde daha önce de görmüştük. 2 tane oksijen eksi 2 yüküne sahip. Yani buradaki her bir oksijen arkadaşlar eksi birer yüke sahip. Dolayısıyla potasyum peroksit bileşiği potasyumla, çünkü potasyum 1A'da zaten, iki tane oksijenin birleşmesiyle oluşuyor. Bu 2 aşağı indiği zaman K2, bu 1 buraya iniyor, O2. Dolayısıyla bu ikiler birbirini götürmez. Bu durumda o zaman arkadaşlar bileşiği yazdığımız gibi tersten olayı görecek olursak potasyumun yükseltgenme basamağı artı 1 olmuş oldu. Buradaki her bir oksijenin de yükü eksi birer oldu. Çünkü iki tane oksijen eksi 2 yüküne sahip olduğunda peroksit anyonu oluşmaktaydı. Evet, amonyum nitrattaki azotların yükseltgenme basamaklarını bulalım. Evet, şimdi arkadaşlar bu bir kök kök bileşiği olduğundan dolayı bunları önce köklerini ayırmamız gerekir. Bu bileşik amonyum kökü ile arkadaşlar artı bir yüklü kökü ile nitrat Anyonu arasında oluşan bir bileşiktir. Evet, hidrojen 1A'da olduğundan dolayı artı 1 değerli kalır. Buradaki arkadaşlar azotun değerliğini X diyecek olursak X artı 4 tane olduğu için artı 4 eşittir artı 1. Bu durumda X'in değerliği arkadaşlar eksi 3 çıkar. Buradaki arkadaşlar nitrattaki değerliği bulalım şimdi de. Oksijen 6A'da olduğu için eksi 2 değerlik alacaktır. Onu yazalım. Azotun değerliğini de burada Y diyelim. Buradan Y artı eksi 6 eşittir arkadaşlar toplam yük eksi 1 eşit olması gerekiyor. Y eşittir artı 5. Genel olarak bu tür sorularda öğrenci arkadaşların hatası şu şekilde olmakta. Bir de yanlış çözüm yapalım arkadaşlar. O da aklımıza kalmış olsun. Hemen şuraya yazıyorum NH4, NO3 amonyum nitratı yazdık. Şimdi burada öğrenci arkadaşımız bunun değerliğine x, bunun değerliğine artı 1, bunun değerliğine x, bunun değerliğine de eksi 2 demekte. Şimdi burada yapılan hata şudur. Eğer bu azotların zaten değerlikleri aynı olsaydı formül zaten böyle yazılmazdı. Dolayısıyla bu azotlar arkadaşlar farklı değerliklerde, farklı köklerden geldiği için arkadaşlar bu türlü bir yazılım, bu türlü bir denklem kurma arkadaşlar yanlıştır. Onun üzerine şöyle çizelim. Evet, şimdi bir başka örneğimiz var. Bu örneğimizde arkadaşlar kompleks bir bileşikte sırasıyla potasyum ve kobaltın değerliklerini bulmamız gerekiyor. Evet, şimdi arkadaşlar şu köşeli parantezle ifade edilen yer arkadaşlar kompleks bir köktür. Buraya ayırıyoruz. Dolayısıyla şuradaki indisteki 1 potasyumun değerli olacaktır. Buradaki 3 de kompleks anyonun yüküdür arkadaşlar. Dolayısıyla bu kompleks anyon eksi 3 yüklü. Şimdi kompleksin içerisini yazalım. Bir kobalt var. Sonra bir nitrit var. Bir de şurada 6 var. Şimdi arkadaşlar potasyum değerini zaten bulduk. Burada yapmamız gereken yöntem şu şekilde olmalı. Bu bir nitrit olduğu için düzeltiyorum arkadaşlar. Eksi 1 yüklü zaten. Kobaltınkine de x diyelim. X artı 6 kere eksi 1 eksi 6. Bu bir anyondu. Anyonun yükünü eşitliyorum. X eşittir buradan arkadaşlar artı 3 çıkar. Evet. Evet, konuyla ilgili arkadaşlar yine bir başka örnek. Karbon ve oksijen atomlarından CO3 şeklinde bir bileşik oluşur mu? Evet, değerlik bulmanın bize bir faydası da bileşiklerin kararlılığı hakkında ya da olabilirliği hakkında bilgi vermesidir arkadaşlar. Şimdi biz buradaki karbon ve oksijen değerliğini bir inceleyelim. Evet. Evet, CO3'te oksijen 6A'da olduğu için eksi 2 yükünü alır. Karbona da eksi diyelim. X artı evet, eksi 6 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar bu bileşik olduğundan dolayı 0 eşitlememiz gerekiyor. Buradan x eşittir arkadaşlar karbonun değerliği artı 6 çıkıyor. Halbuki karbon atomu arkadaşlar daha önce de ifade etmiştik. 4A grubunda maksimum alabileceği değerlik arkadaşlar Artı 4'tür. Yani artı 6 değerli yoktur. Dolayısıyla böyle bir bileşik oluşur mu? Cevap veriyoruz arkadaşlar. Hayır, oluşması beklenmez. Evet, şimdi arkadaşlar organik bileşiklerdeki karbon atomunun yükseltgenme basamağının yani değerlerinin bulunmasını görelim. Organik bileşiklerdeki karbon atomunun yükseltgenme basamağının bulunması diğer yönteme göre biraz farklılık arz etmektedir. Kısaca olayı özetleyecek olursak, karbonun yükseltgenme basamağı elektronegatifliği karbon atomundan büyük olan atomlar için artı 1, küçük olan atomlar için eksi 1 olarak etkilenir arkadaşlar. Karbon atomları arasındaki karbonun yükseltgenme sayısında bir değişiklik olmaz. Şimdi bunu arkadaşlar örnekle ifade edelim. Yani bu yöntemdeki kullandığımız temel düşünce arkadaşlar elektronegatifliktir yine. Şimdi CH4 molekülünü vermiş. CH4 molekülündeki arkadaşlar değerlik elektronları bağ yapımında bu şekilde kullanılmakta. Şimdi buradaki karbon ve hidrojen atomu incelendiğinde karbonun elektronegatifliği 2,5, hidrojenin elektronegatifliği ise 2,1'dir. Dolayısıyla karbonun arkadaşlar elektronegatifliği daha büyük. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki atom daha küçük olduğundan dolayı arkadaşlar karbon eksi 1 olarak etkilenmekte. Burada bağdan eksi 1 arkadaşlar etki gelmekte. Yine şu CH bağından da eksi 1, şu CH bağından da eksi 1. Dolayısıyla şu CH bağından da eksi 1 gelmekte. Dolayısıyla şurada da görüldüğü gibi karbonun yükseltgenme sayısı arkadaşlar eksi 4 olmaktadır. Şimdi slaytımızda da görüldüğü gibi çeşitli elementlerin elektronegatiflik değerleri verilmiş. Daha önce biz bunu periyodik tablo ünitesinde de görmüştük. Bu tablo ışığında çeşitli bileşiklerde bulunan karbon atomlarının arkadaşlar yükseltgenme sayısını yani değerlerini bulalım. Şimdi karbon ve oksijenin elektronegatifliği karşılaştırıldığında oksijenin negatifliği 3,5 arkadaşlar, karbonun elektronegatifliği ise 2,5'tu. Dolayısıyla arkadaşlar oksijenin elektronegatifliği daha yüksek olduğu için bu bağdan karbon artı 1 etkilenir. Buradan da artı 1 etkilenir. Şu bağdan da aynı sebepten dolayı artı 1, bu bağdan da aynı sebepten dolayı artı 1 etkilenir. Dolayısıyla buradaki karbonun yükseltgenme sayısı arkadaşlar artı 4'tür. Evet. Şu iki karbon arası olduğundan dolayı etkilenme arkadaşlar sıfırdır. Karbon ve hidrojen elektronegatiflik değeri 2,1 olduğu için eksi 1 etkilenir, eksi 1 etkilenir, eksi 1 etkilenir. Dolayısıyla kırmızı ile gösterilen bu karbonun arkadaşlar yükseltgenme sayısı eksi 3'tür arkadaşlar. Şimdi mavi renkle gösterilen karbonun yükseltgenme sayısını görelim. Elektronegatiflikten dolayı eksi 1 etkilenir. Oksijen elektronegatifliğinden dolayı bu bağlardan dolayı artı 1, şu bağlardan dolayı da artı 1 etkilenir. Artı 1 eksi 1 daha 0 yapar. Dolayısıyla mavi renkle gösterdiğim şu karbonun yükseltgenme sayısı artı 1'dir. Evet, son örneğimizi de görelim. Burada da görüldüğü gibi arkadaşlar florun Elektronegatifliği 4. Dolayısıyla arkadaşlar artı 1 etkilenir, artı 1 etkilenir, artı 1 etkilenir. Karbon ve hidrojen elektronegatiflik farkından dolayı eksi 1 şekliyle etkilenir. Dolayısıyla buradaki karbonun yükseltgenme sayısı arkadaşlar artı 2'dir. Şimdi bileşiklerin adlandırılmasını görelim. Bileşiklerin isimlendirilmesi arkadaşlar genel olarak 5 grupta incelenebilir. Evet, birinci olarak metal ametal bileşikleri. Metal ametal bileşikleri isimlendirilirken genel olarak metalin adı, ametalin adı ve genelde arkadaşlar ür eki, ür son eki getirilir. Şimdi bunları görelim. Bu arada oksitler okunurken ür eki doğal olarak getirilmez. Oksitler okunurken arkadaşlar oksit ile okuma bitirilir. Evet. Şurada gördüğümüz gibi arkadaşlar potasyum, potasyum, arkadaşlar bu da flor, florür. Evet, potasyum florür. Manezyum, manezyum. Evet, brom var. Bir de ekimizi getiriyoruz. Manezyum, bromür. Evet, yine bir potasyum, potasyum. Oksijen getirilmiş, dolayısıyla oksit ile okumamızı tamamlıyoruz. İkinci olarak metal kök bileşiklerinin okunmasında metalin ve arkadaşlar kökün adı söylenerek okuma tamamlanır. Örnekleyelim. Burada görüldüğü gibi stronsiyum var. Stronsiyum. Evet, fosfat kökü getirilmiş. Fosfat. Bileşiğimizin ismi stronsiyum fosfat. Evet, potasyum. Evet. MnO4 yani eksi 1 yüklüsü var arkadaşlar burada. Eksi 1 yüklü MnO4 olduğu zaman daha önce de ifade etmiştik. Permanganat arkadaşlar iyonudur. Dolayısıyla bileşiğin ismi potasyum permanganat. Lityum ve karbonat iyonlarından oluşmuş, lityum katyonu ile karbonat kökünden oluşmuş bir bileşik. Okuması da lityum, evet, karbonat. Görüldüğü gibi arkadaşlar iyonik bağlı bileşikler okunurken genel olarak önce artı yüklü kökün ismi, iyonun ismi, sonra da arkadaşlar eksi yüklü iyon ya da kökün ismi söylenmekte. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi kök kök bileşiklerinin okunmasını. Yine okunurken birinci kökün adı, daha sonra da diğer kökün adı söylenir. Görüldüğü gibi arkadaşlar artı yüklü kökümüz amonyum. Burada arkadaşlar amonyumun yanına sülfat kökü getirilmiş. Dolayısıyla bileşik amonyum sülfat. Dörtlü olduğu zaman arkadaşlar sülfat idi. Evet, yine amonyum kökün yanında bu sefer fosfat anyon kökü getirilmiş. Dolayısıyla bileşiğin ismi amonyum fosfat. Ve yine amonyum arkadaşlar görüldüğü gibi nitrat kökü getirilmiş. Dolayısıyla bileşiğin ismi amonyum nitrat. Dördüncü olarak arkadaşlar kök ve ametal bileşiklerin okunması. Yine kökün öncelikle adı, sonra ametalin adı, gerekiyorsa ür eki de getirilir. Evet, amonyum arkadaşlar Florür son ekini de getiriyoruz. Amonyum florür. Yine amonyum, evet, sülfür arkadaşlar getirilmiş. Sülfür ve amonyum. Burada artık oksijen geldiği zaman daha önce de ifade etmiştik arkadaşlar. Üreki gelmiyordu. Oksitle tamamlanıyordu. Amonyum, evet, oksit. Evet. Eğer arkadaşlar birden fazla değerli kalan metallerin bileşikleriyle karşılaşırsak metalin değerliğinin arkadaşlar parantez içerisinde Roman rakamıyla belirtilmesiyle okuma ya da yazma tamamlanır arkadaşlar. Şimdi bunları örnekleyelim. Şimdi bu bir metal, bir ametal. Dolayısıyla birincisinin ismi, ikincisinin ismi gerekiyorsa üreki getirilir ya da getirilmez. Yine aynı mantıkta ikinci bir bileşik. Dolayısıyla bu farklı bileşiklerin isimleri aynı olamaz. Bu farkı göstermek için arkadaşlar buradaki demirin artı 2 yüklü, buradaki demirin artı 3 yüklü olmasından yararlanılır. Dolayısıyla bunun ismi demir 2 arkadaşlar klorür. Bunun ismi ise arkadaşlar demir 3 klorür. Evet, burada arkadaşlar demir oksijenle bileşik yapmış. Burada da oksijenle bileşik yapmış. Ama demir burada artı 2, burada ise artı 3 değerlikli. Dolayısıyla ismi demir 2, oksijen olduğu zaman oksitle bitiriliyordu arkadaşlar. Oksit. Burada ise arkadaşlar demir 3, evet, ismi oksit. Yine bakırın oksijenle yaptığı bileşikler var. Bakır burada artı 2 değerlikli çünkü oksijen eksi 2. Oksijen eksi 2 değerlikli olduğuna göre bakır da artı 1 değerlikli. Dolayısıyla ismi bakır, evet, 2 oksit. Buradaki bileşiğin ismi ise bakır 1 oksit. Yine kurşunun arkadaşlar çeşitli bileşikleri verilmiş. Oksijenle bileşiği verilmiş. Oksijen eksi 2 değerlik olduğuna göre bakır burada yükseltgenme basamağı olarak 4'e sahiptir. Özür dilerim, kurşun. Dolayısıyla okumamız kurşun, evet, 4 oksit şeklinde gerçekleşir. Yine kurşunla sülfat arasında gerçekleşen bir bileşik. Sülfat kökü eksi 2 yüklüydü arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki kurşun artı 2 yüklü. Dolayısıyla kurşun arkadaşlar evet 2 oksit şeklinde okuma tamamlanır.